MHP lideri Devlet Bahçeli her zaman olduğu gibi ilk grup toplantısını düzenledi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gündeminde Terörsüz Türkiye süreci vardı. DEM Parti'nin attığı adımlar Türkiye Partisi olma yolunda kat ettiği mesafenin memnuniyet verici olduğunu söyledi. PKK terör örgütünün silah bırakmasının ise an meselesi olduğunu kaydetti. MHP lideri Türkiye'miz tarihi bir sürecin tam ortasında demekle birlikte provokasyon uyarısı da yaptı.
PKK'nın silah bırakması ve silahların Irak'ın kuzeyinde MİT'in gözetiminde teslimi artık sadece bir zaman meselesidir.
Terörsüz Türkiye hedefinde gelinen noktayı bu sözlerle özetledi.
Türkiye, dünün derslerinden huzurlu ve güvenli bir gelecek etabına doğru geçiş aşamasındadır.
MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli partisinin grup toplantısında konuştu. Terörsüz Türkiye'nin bir devlet politikası olduğunu söyledi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a desteğini bir kez daha duyurdu.
Terörsüz Türkiye artık bir devlet politikası haline gelmiştir. Devletin başı terörsüz Türkiye'yi gerçekleştirmekle mükelleftir. Sayın Cumhurbaşkanımızın bu çabalarında her daim yanında ve arkasında olacağız.
Irak'ın kuzeyinde metan gazına maruz kalan 12 askerin şehit olduğunu hatırlattı. Türkiye'nin tarihi bir sürecin ortasında olduğunu vurguladı MHP lideri. Provokasyon uyarısı yaptı.
Türkiye'miz tarihi bir sürecin tam ortasında huzur ve barış menziline doğru hızla mesafe alırken iç ve dış kaynaklı provokasyon ve dedikodu iklimini sıcak tutmak isteyenlerin varlığını elbette göz ardı etmiyoruz.